Sahadan geliyorum başkan, hiç üzülme. Böyle bir intiba var. Ben bu intibayı söyledim.
İntibayla bu işler, bakın arkadaşlar, şimdi bundan intibayla olmaz.
İnsanlar bunları söylüyorlar.
Bizim acımız çok büyük.
Bizim acımız da çok büyük. Yapmayın.
Siz biz diye bir şey yok. Ben zaten siz ve biz diye konuşuyorum.
Yok yok ama. Ha, tamam.
Siz biz diye bir şey yok.
Evet, tamam.
Ama sesleniyorken AK Partili misin, CHP'li misin?
Yok öyle bir şey söyle bak. Öyle bir şey de söylemedim. Bir dakika.
Ben sizin konuşmanızı dinledim.
Öyle bir şey de söylemedim.
Diyorsun ki AK Partililer veya sizi arayan kişi AK Partili misin?
Bir dakika.
Değilim kalsın. AK Parti.
Başkan çarpıtma.
Arkadaşlar lütfen ben dinledim.
Çarpıtma. Çarpıtma. Çarpıtma.
Ben dinledim bunu.
Ben öyle bir şey söylemedim. Yalan o. Yalan. Öyle bir şey olur mu ya? Öyle yalan söylüyorsun başkan.
Ama ben sizin paylaşımınızı gördüm. Bir de burada gelip burada acı paylaşıyorsunuz.
Başkan yani resmen başkan öyle bir şey olur mu?
AK Partili misin değilerekten böyle bir şey olur mu? Ama sizin konuşmanızı ben dinledim.
Olur mu?
Biz burada hep beraberiz, birlik beraberlik içerisinde bu acıyı paylaşırken bu siyaseti bunun içerisine sokmak kadar adice bir şey olamaz ya.
Ben öyle bir şey.
Bu nasıl bir şey ya?
Başkan çok ayıp.